Bu A yapının burçlarla ilişkisine gireceğiz. Bir iki konudan şimdi biraz kısa kısa bahsedeceğiz ama önemli can alıcı noktalarını söylemeye çalışacağız. Sonra oraları ileride nasipse daha derin paylaşabiliriz. Başlangıçta A yapıya, muhtar yapıya çeşitli hatalar yaptırdığı için bir iki noktaya değinelim. Bunlardan birisi burçlarla ilgili. Gözlemlerimde çok dikkatimi çeken bir şey ki, tasavvufla meşgul olmaya başladıktan sonra bazı kişilerin burçlara merakları artıyor. Hatta fal türü şeylere bile merakları artıyor. Burç yasak değil ama fal özellikle yasaklandığı halde. Ama dikkat ediniz, burçları da fal haline getirdiler. Dolayısıyla o kapsama soktular. Şimdi nasıl bakacağız bu işe? Bakın, bir astronomi var, bir de astroloji var. Astronomi, gök cisimlerinin hallerini matematiksel olarak veya diğer bilim kurallarıyla bize tanıtan, varı tarif eden bir bilim astronomi. Bize sistemi tanımlayan bir bilim. Biz burçlardan yararlanırken astronomi okumuyoruz ki. Ne okuyoruz? Astroloji. Peki astroloji ne? Astronomi biliminin ortaya koyduğu gök cisimlerine ait hareketleri yorumlayan bir dal. Astroloji, astronominin hareketlerle ilan ettiği bilgilere bakıp yorumluyor. Bir yıldızın nerede, ne kadar, nasıl duracağını, ne yapacağını tespit eden astronomi bilimi. Onu alıyor, yorumluyor astroloji. Astronomi bilimsel diye yorumu da bilimsel olamaz ki. Astronomi sünnetullah'ı anlatıyor. Astroloji kendine göre sünnetullah'tan mana çıkarıyor.
Peki bunlar hep mi yanlış? Yanlış demiyorum. Dikkat ediniz. Burçlar ve özellikleri bu küfür yapıya aittir. Bunu inceler. Siz burçlara önem vermekle, burçlara inanmakla demiyorum. O yorumlara önem vermekle siz A takvim formu ben yapınızı kuvvetlendiriyorsunuz. Örneğin A takvim formu ben yapıdan kurtulmak kolay mı? Dünyanın gereği bu. Dünya yaşantısının formatı ve kişi de bu haliyle ben demiş ve bu sol dosyaların davranışlarına sahip çıkmış ya. Ha, şimdi o alıyor eline bulunduğu burcu okuyor. Diyor ki o burcun sahiplerine işte şu şu tarihler arasında doğanlar cömert olur. Cömert kelimesi zaten bir örtüdür. Muhtara aittir. Kendi özelliği. Diyor ki kıskanç olur. İşte o buna ait. Yani buradaki A takvim formu benim dosyalarının ne cins olduğunu söylüyor. Çünkü doğum anında bu iz düşümler nasıl bilenmişseniz ona göre gökyüzünün yıldız kompozisyonundan etkilenerek buralara iz düşümlenir. Etkilenir. Ama etki sonucu ortaya çıkan şeyler hak yapıya ait değildir. Vehmin zulmetine aittir. Eğer siz bunları çok önemser ve hayatınıza bunlarla yön verirseniz siz hala A yapıyı yönetiyor ve güçlendiriyorsunuz demektir. Bir yanı bu. İki. Bakın dedik ki astroloji, astronomi ilminin ürünlerini yorumlar. Peki kim yorumluyor? Astronomi ilmini sünnetullah'ı tespit eden muhtar veya değil ne fark eder? Yer çekimi var diye bulmak muhtar veya değil bir şey fark etmez. Sünnetullah'ı tespit. Fark eden nedir? Bakın daha önce konuşmuştuk, çok önemli bu. Muhammedi anlayışla ilgili önemli olan nedir? O sünnetullah'ı tespit ettin. El hüsnayı tasdik ettin mi etmedin mi?
Leyl suresinden okumuştuk. Onlar el hüsnayı tasdik etmezler. Cimriler vermezler ve el hüsnayı tasdik etmezler. El hüsnayı tasdik ettin mi? Hayır, etmedin el hüsnayı tasdik. Ne demek el hüsnayı tasdik? Bulduğun şeyi, tespit ettiğin sünnetullah bulgusunu Allah'ın esma alemiyle ilişkilendirip bir esma kuralı olarak mı gördün? Yoksa başka bir şeye mi bağladın? Hayır, başka bir şeye bağladı. Neye? Tesadüften tutun da bilmem başka bir şeye. El hüsnayı tasdik etmedi. Böylece perdelendi. O ayrı. Ama bu işin başlangıcı doğru. Nedir o? Bir varı tespit etti. Dünya yuvarlaktır. Dünyanın yer çekimi vardır. Bu bir bulgu. Ha, iş yoruma gelince. Yorumlayan kim? A takdim formu ben muhtar yapı. Böyle bir yapı belki Allah inancına da karşı, belki çok kuvvetli de narsist, isterse hümanist tanrı olsun, o karakterine göre yorum yapacak size. Siz oturuyorsunuz, bir tanrının, tanrılığını ilan etmiş birisinin bilimsel bulgulara bakarak yaptığı yorumlara göre hayatınızı dizayn ediyorsunuz. Olabilir mi? Ne zaman olur? Eğer siz A takdim formu ben olarak yaşamayı önemsiyorsanız, sizin için onlar çok önemli ipucu. Ama siz bu yapıdan kurtulmak istiyorsanız, o zaman da sizin için ipucu. Nedir o? Bakın ne kadar güzel bir ipucu yararlanmak isterseniz. Sizin orada bir özelliğinizi anlatıyor. Ana burçların ana kurallarına bakarsanız bir özelliğinizi anlatıyor. Bu yalnızca yorum değil. O özelliği sonra yorumluyor ama o özellik birçok tecrübeden kaynaklanan, birçok gözlemden kaynaklanan da bulgular. Yorumlar bilimsel bulgulara kadar ulaşmış ana tespitler var burç özellikleriyle ilgili. Peki neyi tarif ediyor size? Sizin hak yapınızı mı tarif ediyor? Hayır. Sizin vehim zulmeti olan dosyalarınızın özelliklerini söylüyor. Sizin de amacınız onlardan kurtulmak değil miydi? O zaman siz kurtulacağınız şeyi tanımak için oradan yararlanabilirsiniz. Ama siz ona sahip çıkarsanız, nasıl sahip çıkarsınız? Çok rastlıyoruz. Herhangi bir olay karşısında Ne yapayım ben şu burcum, ben böyle yaparım diyor. İşte sahip çıktı. Daha nasıl muhtar olsun? Kurtulmayı bırak. Elimden gelen bir şey yok. Ben şu burcum, benim de şu özelliğim var. Orada çok kıskanç diyor. Elimde değil, ben kıskanırım. O onun kendisi için bir ipucu olduğunu öğrenip onun nasıl o özelliği bir yok edilmesi gerekiyorsa nasıl yok edilir? Veya hak yapıya hicret ettirilmesi gerekiyorsa nasıl hicret ettirilir? Onu öğrenmesi lazım. Örneğin diyor ki burcunuzda insanlar için çok fedakardır diyor. Yani siz tüm tanrılar için tanrılardan takdir alma yolunda bu size kolaylaştırılmış burcunuz gösteriyor. Çok çalışkan. Ha acaba ben bunu bu gayreti nasıl nura çeviririm? Bunu nasıl Allah yolunda kullanırım? Öğrendiniz özelliğinizi. Onu Allah yolunda kullanma, onu Tanrı'nın elinden kurtarma çalışmaları yapmalısınız. Dolayısıyla burçlara lütfen böyle yaklaşalım ve burçlardan yararlanırken veya yorumlarken kader gerçeğini yok sayan, sanki kader yokmuş gibi, yani İnsan suresi 30 yokmuş gibi korkup da telaşlanmayın. Şu yıldız şuraya gitti, ne yapacağız? Bu yıldız şuradan geldi, ne yapacağız? Bu A'nın korkusudur. A korksun. A yapıyı gökyüzü yönetir. B yapı gökyüzünü yönetir. Buna dikkat edin. Daha önce bunu genişle konuşmuştuk.